Korsan deyince aklınıza ne geliyor? X ve Y kuşakları için bu sorunun cevabı şudur. Z kuşağı için de muhtemelen şu. Günümüzdeki gerçek korsanlar bunlar. doksanların bu korsanları neden hep aynı özelliklere sahip? Tahta bacak, kanca el, göz bandı, dökülmüş dişler, dövme, papaz. Bu korsanların kolları ve bacakları köpek balığı yediği için eksilmiyordu. Zaten on dokuzuncu yüzyılın sonuna kadar hiçbir denizci asla ama asla yüzme bilmezdi. Suya girerlerse denizin onların tadına bakacağı ve seferdeyken onları yutmak isteyeceğine inanırlar. Eski gemilerdeki bu toplar şöyle yuvarlak gülleler atıyordu. Bu gülleleri ölümcül yapan şey patlaması ya da size çarpması değildi. Eski denizcileri bir deniz savaşında öldüren şey genelde o geminin kendisiydi. Gülle hızla tahtaya çarptığında etrafa saçılan kıymıkların sebep olduğu yaralar hemen öldürmezse zamanla enfeksiyona sebep olup öldürüyordu. Enfeksiyondan ölmemek için hiçliğin ortasındaki en iyi müdahale amputasyondu. Kesilen elin yerine kanca takmak, dümeni çevirmek, halat yakalamak ya da yakın dövüşte hasmına saplamak için en ideal şekilde. Tahta parçası saplandığı için kangren olup kesilen bacağın yerine tahtadan bir bacak takmak da denizcilerin tarihi bir şakası olmalı.